Ben Şükrü Kaya. Esas köküm Bulgaristan. Ee, Cumalı kasabasından göç edilme. Candarlı'ya yerleşmişler. Candarlı'da İnik'e geldik. Zaman zaman aylak durmamak için bu işlere teşebbüs ediyorum. Bastondur işte, fırın küreği, binet, yassı açtarız biz, oklava. Öyle bir şeylerle uğraşıyoruz yani burada. Kendi kafamdan yani. Kendi kafamdan e, hastalara yardımcı olmam için ulan ben bunu yaparım dedim. Kendim e, teşebbüs ettim, yaptım ve hediye ediyorum arkadaşlara, yani tanıdık hastalar için. Onun için uğraşıyoruz. Aşağı yukarı yirmi senedir uğraşırım yani. Kimsenin yanına çırak olarak gidip çalışmadım. Kendi tasarım, kendim, kendim imalatım yani. Biz baston için e, ağaç kesmeye gittiğimiz zaman bahar mevsimi, yani yeni patlak patladığı zaman gider biz onu böyle güzel baston olacak şekilde eğeriz, bırakırız onu. Eylül, Ekim aylarında sonbahar mevsiminde gideriz. Ee, Kızılcığın çok olduğu yerden Koyundere'de bir yer var. Oradan keserim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah bugün de rızkımızı bulduk. Hazırlarım oradan alır gelirim.
E, belirli bir süre sonra bunları fırında fırınlayıp e, bunun e, düzeltme ağacı vardı. Onu, onu da düzeltirim. Düzelttikten sonra onları demet halinde koyarız. beş altı ay sonra açarsın onu. Onları bir tornadan geçirirsin. Anladın mı? Törpüyle düzeltirsin. Camdan kazırsın. Camdan sonra eğim, el tutma yerini yaparsın. Elini tuttuğu yere kendimiz e, ceviz ağacından herhangi bir zeytin, e, herhangi bir dut ağacı onlardan yapar. Boyasını vurursun, kurumaya bekler. Hazır hale gelir. Diş budaktan olur baston, kızılcıktan olur, kara ağaçtan olur. Yani onlardan olur. Ben genellikle kızılcık kullanırım yani. Dünyada üç çeşit baston, baston vardır. Birisi T şeklinde bir baston. Bir tanesi geçme baston. Bir tanesi de devrişlerin sopası uzun bir çatallı değnektir yani. Baston üç kısımdan oluşur. Sap, gövde, uç. Bastonun uzunluğu yüz on santim olur, bir metre olur. İnsanın boyuna göre baston yaparız biz. Adamın, kullanan adamın kullanabildiği kadar da kullanır yani. Çok eski senelerce de kullanır. Ama adam malının kıymetini bilmiyorsa gider de orada vurur bir yere, kırar atar. Yani ömürlük. Manevi değeri vardır. Peygamberler de Musa Aleyhisselam da kullanmıştır. İnsanlara bir dayanaktır. Doğayla insanlar arasında bir yardımlaşma. Bu, bu geçme bu bastonların biri gitti. Altı gövdesi kırılmış, yani kurt yemiş. Kırılmış, getirdi, burada yukarısını yapar mısın? Onu manda boynuzundan yapmışlar eğme yerine. İmal edilmiş. Onun gövdesini yaptım, çektim verdiğini götürdüm, teslim ettim adama yani. Onu gördüm. Çok eski baston. Osmanlı zamanından kalmaymış yani o baston. Çakırca'da birinin de. İhtiyarlık başa geldiği zaman Bast, bastonla ayaklar üç olur. Baston aya, yolumuza yoldaş, ayaklarımıza sırdaş, yanımızda arkadaş olur. Ben giderim, o gider, yanımda tıntın eder. İhtiyarlığımızda torunlar bastonu alır ve saklar. Dede para ver, <laughs> bastonu getiren der. Bizde yaşlı adam gördüm mü hemen yaparım bir baston, götürüp eline tutuşturup ona yardımcı olması için. Baston bütün yaşlıların dostudur, dayanağıdır. Onun gücünü güç katar. Bastonun vazifeleri budur yani. Samsun'dan bir arkadaş nereden duymuşsa geldi, bana dedi iki tane baston yapacaksın. Tarif etti, ben de yaptım. Koleksiyonu varmış, baston koleksiyonu. Oraya o aldı benden götürdü yani. Benim yapmış olduğum eserler koleksiyonlar tarafından da alınıyor. En iyi baston Samanlı dağların eteklerinde yetişen ağaçlardan çıkar. Bastonumuzun son hali bu. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullanın.